Sâffât Sûresi Mekke'de nazil olmuştur, yüz seksen iki ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Allah'ın rızası için saf saf dizilenlere, tüm çabası ve gayretiyle haykırarak insanları Allah'ın yoluna sevk edenlere, bu sevk ve idareyi yaparken zikir olan Allah'ın kelamını okuyanlara andolsun ki, muhakkak ki sizin ilahınız elbette vahid, sıfatlarında ve isimlerinde tek olan Allah'tır. O, hem göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi, hem de doğuların ve batıların, doğanın da ölenin de, görünenin de görünmeyenin de Rabbidir. Muhakkak ki biz dünya semasını bir süsle, yıldızlarla süsledik. Ve onu itaat dışına çıkan inatçı ve isyankar her şeytandan koruduk. Onlar artık meleği âlâyı, ileri gelen melekler topluluğunu dinleyemezler. Dinlemeye kalkarlarsa her taraftan yıkıcı bir ışıkla taşlanırlar. Kovulup atılırlar ve onlar için daimi bir azap vardır. Ancak o meleklerin konuşmalarından bir söz kapan olursa, onu da delip geçen yakıcı bir ışık takip eder. Resulüm, şimdi sor onlara. Yaratılış bakımından onları yaratmak mı daha zor, yoksa bizim semalarda yarattıklarımızı yaratmak mı? Şüphesiz biz kendilerini yapışkan bir çamurdan yarattık. Ama hayır, sen bu olağanüstü kudretimizi hayret ve hayranlık verici buldun, onlarsa seninle alay ediyorlar. Onlar kendilerine nasihat edildiği vakit düşünüp öğüt almazlar. Bir mucize görseler hemen onunla alay ederler. Derler ki, bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir. Gerçekten biz öldükten, toprak ve kemik haline geldikten sonra biz mi bir daha diriltileceğiz? Önceki atalarımız da mı diriltilecek? Resulüm, de ki, evet, hem de hor ve hakir olarak diriltileceksiniz.
O, diriltme için sura üfürülüş, çok şiddetli bir sayha ve tek bir haykırıştan ibarettir. O anda hemen onların gözleri açılır, etraflarına bakınırlar. Ve derler ki, yazıklar olsun bize. Bu, herkesin hesaba çekileceği din günüdür. Melekler onlara der ki, evet, işte bu, yalanladığınız ayrım ve hüküm günüdür. Meleklere ise o gün şöyle denilir: Zalimleri, onlarla aynı yolda giderek onlar gibi olan eşlerini, yoldaşlarını ve Allah'tan başka abd oldukları şeyleri hepsini bir araya toplayın. Onları cehennemin yoluna sevk edin. Ve onları orada durdurun. Çünkü onlar orada sorguya çekilecekler. Melekler o zalimlere derler ki, size ne oldu ki bugün birbirinize yardım etmiyorsunuz? Hayır, onlar o gün zilletle boyun bükerek Rablerine teslim olmuşlardır. O gün onlardan bir kısmı diğer bir kısmına dönerek hesap sorar. Uyanlar tabi olduklarına, siz bize sağdan gelirdiniz de bize haktan yana görünürdünüz derler. Tabi oldukları da derler ki, hayır, siz zaten Allah'a iman eden kimseler değildiniz. Hem bizim sizin üzerinizde hiçbir gücümüz de yoktu. Bilakis siz azgın bir kavimdiniz. Fakat bugün Rabbimizin azap sözü hepimizin üzerine hak oldu. Muhakkak ki biz hak ettiğimiz cezayı tadacağız. Evet, biz sizi azdırdık. Çünkü kendimiz de azmıştık. Şüphesiz o gün onlar azapta ortaktırlar. İşte muhakkak ki biz suçlulara böyle yaparız. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman onlar kibirlenerek büyüklük taslıyorlardı. Biz mecnun bir şair için ilahlarımızı mı bırakacağız diyorlardı. Bilakis o, Resulümüz, hak olan Kur'an'la onlara geldi ve kendinden önceki Rasullerimizi tasdik etti. Muhakkak ki siz kıyamet günü o elem verici, iç yakan azabı tadacaksınız.
Ve siz sadece yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. İşte onlar için bir kısmı bu dünyada da bilinen bir rızık, türlü meyveler vardır. Onlar ikram görenlerdir. Naim cennetlerinde. Onlar tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. Onların aralarında kaynağından doldurulmuş kadehler dolaştırılır. O içecek bembeyazdır. İçenler için tarifi imkansız şekilde lezzetlidir. O içecek baş döndürmez ve içenler onunla sarhoş olmaz. Onların yanlarında bakışlarını eşlerinden ayırmayan iri gözlü, güzel bakışlı huriler vardır. Sanki onlar saklı yumurtadan çıkmış ve gün yüzü görmemiş gibidirler. O gün onlardan bir kısmı diğer bir kısmına dönerek sohbet edip birbirlerine sorular sorarlar. Sohbet edenlerden biri, "Doğrusu benim bir arkadaşım vardı," der. O bana derdi ki, "Sen de dirilmeyi tasdik edenlerden misin? Biz öldükten, toprak ve kemik haline geldikten sonra biz mi bir daha diriltilip hesap vereceğiz?" O zat, yaşadığı bu hadiseyi anlattıktan sonra Allah orada bulunanlara, "Siz işin gerçeğine vakıf mısınız?" buyurdu. Derken konuşan baktı ve arkadaşını cehennemin ortasında gördü. Ona dedi ki, Allah'a yemin ederim ki sen az daha beni de cehenneme yuvarlayıp mahvedecektin. Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı, şimdi ben de sizinle beraber orada bulunanlardan olacaktım. Peki nasılmış? Biz dünyada ilk ölümümüzden başka bir daha ölmeyecek, cennette ebedi olarak kalacak ve biz imanımızdan dolayı azap görmeyecek kimseler değil miymişiz? Şüphesiz bu, azim faziletin, gerçek kurtuluş ve saadetin ta kendisidir. Çalışanlar, böylesi bir kurtuluş ve saadet için çalışsınlar. Şimdi böyle bir nimetle ağırlanmak mı daha hayırlı, yoksa zakkum ağacı mı?
Şüphesiz biz o zakkum ağacını zalimler için bir imtihan vesilesi kıldık. Elbette o, cehennemin dibinde bitip çıkan bir ağaçtır. Onun tomurcukları sanki şeytanların başları gibi içi boş ve acıdır. Cehennemdekiler ondan yerler ve karınlarını onunla doldururlar. Sonra onlar için bunun üstüne içlerini yakan kaynar sudan bir içecek vardır. Bütün bunlardan sonra onların dönüşleri elbette cehennemedir. Çünkü onlar babalarını dalalette buldular. Ama onların izlerinde koşuşturmaya, onların yaptıkları yanlışı yapmaya devam ettiler. Andolsun onlardan önceki ümmetlerin çoğu da dalalete düşmüştü. Yine andolsun ki biz onlara da uyarıcılar göndermiştik. Bak, uyarılanların akıbeti nasıl oldu? Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Onlar o gün kurtuluş ve saadete erenlerdir. Andolsun ki Nuh, kavminden ümidini kesince bize yalvararak dua edip nida etmişti. Biz de duaya ne güzel icabet edeniz. Onu ve ehlini o büyük sıkıntıdan kurtardık. Biz yeryüzünde yalnız Nuh'un zürriyetini kalıcı kıldık. Sonradan gelenler için de ona hayırlı ve şerefli bir nam bıraktık. Bütün alemlerde Nuh'a selam olsun. İşte biz muhsinleri, güzellik yapıp güzel olanları böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Sonra biz Nuh'u yalanlamalarından dolayı diğerlerini suda boğduk. Şüphesiz İbrahim de onun yolundan gidenlerdendi. Muhakkak ki o, Rabbine selim bir kalp ile geldi. Hani o, bir bayram gecesi babasına ve kavmine şöyle demişti: Siz kime abdolup kulluk ediyorsunuz? Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlara mı tapmak istiyorsunuz? Peki alemlerin Rabbi hakkındaki zannınız nedir?
Derken onların Allah'a iman etmeyeceklerini anladığında, başını kaldırıp onların taptıkları yıldızlara şöyle bir nazar edip baktı. Ve ben hastayım dedi. Bunun üzerine kavmi onu orada bırakıp arkalarını dönüp bayram yerine gittiler. Sonra İbrahim gizlice onların uydurma ilahlarının yanına vardı. Oraya konmuş yemekleri görünce o putlara dedi ki, size sunulan bu yemekleri yemiyor musunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Yoksa konuşamıyor musunuz? Derken sağ eliyle kuvvetli bir darbe indirmek üzere gizlice onların üzerlerine vardı da onları kırıp parçaladı. Akabinde kavmi koşarak ona geldiler. İbrahim dedi ki, yonttuğunuz şeylere mi abdolup kulluk ediyorsunuz? Oysa ki sizi de yaptığınız bu şeyleri de Allah yaratmıştır. Onlarsa dediler ki, onun için yüksekçe bir bina yapın ve içinde bir ateş yakıp derhal onu ateşe atın. Böylece ona bir tuzak kurup onu alçaltmak istediler. Fakat biz onları en alçak kimseler kıldık. Nihayet biz kendisini ateşten kurtardıktan sonra İbrahim kavmine dedi ki, muhakkak ki ben Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecektir. Ve bize de dua edip dedi ki, Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat hibe edip ihsan et. Bunun üzerine biz de onu, Halim, yumuşak huylu bir oğul olan İsmail ile müjdeledik. Ne zaman ki çocuk onunla beraber yürüyecek çağa erişince İbrahim ona, "Yavrucuğum, ben uykumda seni kesip Allah'a kurban ettiğimi görüyorum. Bir bak, düşün. Sen ne görüyorsun, ne düşünüyorsun?" dedi. O da cevaben, "Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın," dedi. Her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup İbrahim, kurban etmek için onu alnının bir tarafı yere gelecek şekilde yanı üzerine yatırınca, Biz, "Ey İbrahim!" diye ona nida ettik. Andolsun sen bir Resul olarak Allah'ın muradını anladın ve gördüğün rüyanı gerçekleştirdin. İşte biz muhsinleri, güzellik yapıp güzel olanları böyle mükafatlandırırız. Muhakkak ki bu apaçık bir imtihandı. Ve biz ona büyük bir kurbanı fidye olarak verdik. Sonradan gelenler için de ona hayırlı ve şerefli bir nam bıraktık. İbrahim'e selam olsun. İşte biz muhsinleri, güzellik yapıp güzel olanları böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Biz de onu salihlerden bir nebi olan İshak ile müjdeledik. O İsmail'i de İshak'ı da mübarek, kutlu ve şerefli kıldık. Lakin her ikisinin neslinden güzellik yapanlar da vardır, nefsine apaçık zulmedenler de. Andolsun ki biz Musa'ya ve Harun'a da lütufta bulunduk. Onları ve kavimlerini o büyük sıkıntı olan Firavun'un zulmünden kurtardık. Onlara yardım ettik de galip gelen onlar oldular. Biz onlara apaçık anlaşılan bir kitap olan Tevrat'ı verdik. Her ikisini de sırat-ı mustakime, dosdoğru yola hidayet ettik. Sonradan gelenler için de onlara hayırlı ve şerefli bir nam bıraktık. Musa ve Harun'a selam olsun. İşte biz muhsinleri, güzellik yapıp güzel olanları böyle mükafatlandırırız. Çünkü ikisi de bizim mümin kullarımızdandı. Muhakkak ki İlyas da gönderdiğimiz rasullerdendi. Hani o kavmine şöyle demişti: Siz hala takva sahibi olmuyor, Allah'a karşı kulluk sorumluluğunuzu bilip yerine getirmeye çalışmıyor musunuz? Yaratıp biçim vererek düzenleyenlerin en güzeli olan, sizin de Rabbiniz, sizden önceki atalarınızın da Rabbi olan Allah'ı bırakıp da taştan yontulmuş bir put olan Baal'e mi dua edip yalvarıyorsunuz? Fakat onlar onu yalanladılar. Bu sebeple muhakkak ki onlar elbette cehennemde hazır bulundurulacak olanlardır.
Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Sonradan gelenler için de ona hayırlı ve şerefli bir nam bıraktık. İlyas'a selam olsun. İşte biz muhsinleri, güzellik yapıp güzel olanları böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Muhakkak ki Lut da gönderdiğimiz rasullerdendi. Hani biz onu ve bütün ailesini kavminin işlediği hayasızlıktan dolayı onlarla beraber helak olmaktan kurtarmıştık. Ancak bir koca karı olan karısı müstesna. O, geride azaba uğrayacaklarla beraber kalanlardan oldu. Sonra diğerlerini darmadağın ettik. Ey insanlar! Elbette siz sabah ve akşam onların harap olmuş yurtlarının yanından geçip gidiyorsunuz. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Muhakkak ki Yunus da gönderdiğimiz rasullerdendi. Hani o, kavminden hiç kimse ona iman etmedi diye dolu bir gemiye binip kavminden kaçmıştı. Gemi, denizin ortasında fırtınaya yakalandı. Gemidekiler, içimizde uğursuz biri var dediler ve onu gemiden atmak için aralarında kur'a çektiler. Yunus, Kur'a'yı kaybedenlerden oldu ve onu denize attılar. Yunus, Rabbinden izinsiz olarak kavminden ayrıldığı için denizin ortasında kendini kınayıp dururken onu bir balık yuttu. Eğer o tövbe ve istiğfar edip Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı, insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar onun karnında kalırdı. Derken biz onu balığın karnından çıkarıp hasta bir vaziyette ıssız bir yere bıraktık. Ve üzerine gölge yapması için geniş yapraklı, kabak türünden bir ağaç bitirdik. Daha sonra onu yüz bin veya daha fazla insana Rasul olarak gönderdik. Sonunda kavmi ona iman ettiler. Bunun üzerine biz de onları belli bir süreye kadar dünya nimetlerinden faydalandırdık. Resulüm, şimdi sor onlara. Kızlar Rabbinin de erkekler onların mı? Yoksa biz melekleri dişi olarak yarattık da onlar buna şahit mi oldular?
Dikkat edin! Muhakkak ki onlar iftira edip Allah çocuk sahibi oldu diyorlar. Şüphesiz onlar yalancıdırlar. Allah kızları oğullara tercih mi etti? Size ne oluyor? Nasıl böyle hüküm veriyorsunuz? Hiç tezekkür ederek düşünüp ibret almıyor musunuz? Yoksa sizin apaçık bir deliliniz mi var? Eğer doğru sözlülerden iseniz, bu iddianızı doğrulayacak kitabınızı getirin. Bir de onlar, melekler ve cinler arasında bir nesep bağı uydurdular. Andolsun ki cinler de kıyamet günü huzurumuzda hesap vermek için hazır bulunacaklarını bilirler. Dikkat edin! Allah Subhan'dır. Onların vasıflandırmalarından ve her türlü noksanlıktan münezzehtir. Onlar Allah'a iftira ettikleri için cehenneme gireceklerdir. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Ey kafirler! Ne siz ne de abd olup kulluk yaptıklarınız cehenneme girecek kimseden başkasını fitneye düşürüp Allah'a karşı azdırıp saptıramazsınız. Allah'ın rızası için saf bağlayanlar şöyle derler: Bizden her birimizin sadece Allah tarafından bilinen bir makamı vardır. Muhakkak ki biz Allah'ın rızası için saf saf dizilenleriz. Muhakkak ki biz Allah'ı tesbih edenleriz. Müşrikler daha önce şöyle diyorlardı: Eğer bizim yanımızda da öncekilere verilenlerden bir zikir olan kitap bulunmuş olsaydı, muhakkak ki biz de Allah'ın ihlaslı kulları olurduk. Fakat Kur'an kendilerine gelince onu inkar ettiler. Ama yakında onlar, hak ettikleri cezanın ne olduğunu bilip görecekler. Andolsun, Resul olarak gönderilen kullarımız hakkında şu sözümüz geçmiştir. Şüphe yok ki onlara mutlaka yardım edilecektir. Ve şüphesiz bizim ordumuz galip gelecektir. Resulüm, o halde sen bir süreye kadar onlardan yüz çevir.
Ve onları gözetle. Yakında karşılaşacakları azabı onlar da görecekler. Yoksa onlar azabımızı acele mi istiyorlar? Azap onların sahasına indiğinde uyarılanların fakat iman etmeyenlerin sabahı ne kötüdür. Resulüm, bu sebeple sen bir süreye kadar onlardan yüz çevir ve onları gözetle. Yakında karşılaşacakları azabı onlar da görecekler. Senin Rabbin, İzzet sahibi olan Rab'dır ki, Subhan'dır. Her türlü noksanlıktan ve onların vasıflandırmalarından münezzehtir. Gönderilen bütün rasullere selam olsun. Ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.